Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Gümüşten Demire'nin altıncı bölümünü çekmek için Ömer Asaf'la yine Bot Pre'deyiz. Yanımda Ömer Asaf var her zamanki gibi ve bir arkadaşım da bize eşlik ediyor. Ben Kate B C mi yapalım yine? Ne alsam? Caitlyn alayım ben ya. Vayne alayım. Ne alayım ben hadi? Ne alayım ben söyle hadi. Caitlyn oynayayım. Tristan alıyorum o zaman.
Tristan.
Hadi bakalım. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Anlık olarak Sider Vadisi'ndeyiz. Karşıda kim var? Cana Yasuo. Ay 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 ay. Ay hiç alamadım. Ay ananı keseyim be. Ay ananı keseyim be. Ay anneni yiyeyim be.
Temizlemiyor, temizlemiyor, temizlemiyor.
Oo arkadaşlar evet gördüğünüz üzere Ömer ilk defa totem attı.
Gel gel ne yapalım?
Bum. Aha. Oha ki. Amanın.
Tut onu, tut onu. Al onu. Sen kaç.
Ay ananı yiyeyim be. Öldük. İşte bu be.
Aldım aldım mı? Aldım mı?
Çık kaç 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 kaç.
Alırız bu arada onu. Yok hemen alırız.
Alamayız alamayız.
Kaç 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 kaç. Bir şey değil mi? Çok güzel oynadık ha.
Amanı Orianna taşımacılık. Evet arkadaşlar görüyorsunuz bize kolsuz diyenlere gelsin bu video. <laughs>
Alman lazım ki.
Abo. Aa.
Gelecek şöyle gelecek.
Oha lan. Ee anan. Çek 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 çek.
Korkuyla titre, et yığını.
Ömer Asaf yuh yani. Kırk bak altı oldu adam. Ömer Asaf o neydi ablam? Bize dalacak kırk bunlar.
Çek çek çek. Kırbot. Yapma kırbot. Öldük.
Gerek yoktu aslında ama attım yine de. Sonuçta şifa atılmak içindir arkadaşlar. O canayı var ya o canayı yakacağım o cananın canını da. Tam base atalım. Hana. Hay ananı be. Ömer Asaf bir tane Q'un tutsa be kardeşim be. Sen ne yapıyorsun burada?
Buldurucuyum yok.
Ya Ömer Asaf senin yüzünden çok kötüsün ya. Ona nasıl Q atamadın adama ya? Ya gerçekten Ömer Asaf gerçekten kötüsün yani.
Konuşma! Konuşma lan!
Gel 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 gel. Yakala yakala yakala.
Kırbot onun mu var?
Ya Ömer Asaf ya. Sen gel sen gel yanıma gel. Kule altına.
Sen kaç, yanındayım ben senin. Kaç. Kaç, kurtar kendini. Helal.
Ay zıkım. Keşke birazcık sağa sola totem atsan da biz de yolumuzu bulabilsek be. Çek Ömer Asaf adamı. Heh, sonunda. Ha, ananı. Ananı. Hayır Ömer Asaf kötüsün yani. Sürekli aynı hataları yapıp duruyorsun. Gel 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 gel.
Al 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 al. Bana at ultisini. Hadi ama bu adamı almazsak ya anasının nikahı be kendine.
Ne kadar kötü oynayabiliriz.
Oha be.
Boom. Kule yiyici biriktirler.
Lan anasının nikahı be.
Ay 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 ay. H D dolmadan bin seksen p H D <laughs> dolmadan izle. Ha. Ya şeyden sonra ben hiçbir şey demiyorum zaten. <gasps> Amanın be.
Neler be.
Var ya. Üf. Aklın şaşar. Evet arkadaşlar, bir oyunu daha taşıdım. Hadi kırp, hadi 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 hadi. İniyi alıp kaç.
Al çık al çık al çık al çık al çık.
Çık çık kanka çık. Ama çıkacaksın ya. Ben çıkarım abi. Ben satarım orada. Ben giderim burada. Evet arkadaşlar, nasıl kaçılır? Ay ölecekmişim gibi hissediyorum.
Bana.
Ölmedi. İşte bu. Arkadaşlar Allah'tan bütün arkadaşlarımızı bir YouTube videosu çekiyoruz dedik. Herkes hay YouTube, hay YouTube. Herkes videoda olmak istiyor. Yani evet ünlüyüz biliyoruz ama hani arkadaşlar bizi de anlayın lütfen. Çek onu, çek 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 çek.
Hmm. Her tuşa bas her tuşa bas. Güzel. Tertemiz aldık.
Kafana yersin. Alma. Alma. Mesela gel botu, it botu itip alalım. He he barona gelin. He he barona gelin. Barona gelin. Boom.
İsmi lan ama isim.
Canım sağ olsun be. üç buçuk K paramız varmış. Orianna'nın canı çok az. Orada ne iş var? Bak o fight'ı kaybedeceksiniz. Aa Ömer Asaf. Alırsınız bu arada onu. Ömer Asaf koş.
Aldık aldık mı?
Geldim ben. Geldim Kadir, çıkma. Geber.
Güzel.
Resmen nasıl çalınır? Orada base at, tamam mı? Tam olarak orada base at Ömer Asaf.
Bak, sızdırıyorsun.
Yok ya. Amacın beni etkilemekse çok başarısızsın.
İkinci itemim de bitmek üzere. İkinci su itemi.
Koştum, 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 koştum. Koştum, vallahi da kaçtım. <laughs> Milletin ortasına atladım abu. Kaç, kaç, kaç. Ben nasıl ölmedim?
Ben, ben ne
Ömer Asaf çabuk koş, çabuk koş. Evet, evet, evet. Fizz şeyde. Ee, bizim adamımız yok ama. Bum canım, bum. Hay ananı yiyem be. Evet arkadaşlar, kayna olmadan, jungle'ımız olmadan nasıl oyun alırız?
A few moments later.
diyorum?
Oo, kaynaya bak. Arkadaşlar biz asla onu oynamak istemedik.
Demiriz.
O bizimle oynamak istedi. O da ünlü olmak istiyormuş. Ondan kaynaklı olarak. Hı, çektin şu an, geldi mi?
Ah be be.
Oha! Oğlum adam çok güçlü lan. Lan Orianna reportsun lan. Orianna report. üç biri Orianna report. Şu an ejderi almamız lazım. Ejdere gelin ejder. Evet arkadaşlar. Oyunu nasıl bitirdik? Evet arkadaşlar. Ee,
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Güzel bir oyundu yine. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
aynen arkadaşlar. Kolay oyundu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz.